Evet arkadaşlar, bu benim yaptığım hidrojen hücrem. Gördüğünüz gibi yaklaşık 50'den fazla plakadan oluşuyor. Ve saplamalar sayesinde, şuradaki saplama delikleri sayesinde isterseniz seri, isterseniz paralel, isterseniz nötr, isterseniz artı eksi plakaların sayısını dilediğimiz şekilde ayarlayabiliyoruz. Her tarafta da iki tane çıkışı var. Gördüğünüz gibi. Çıkışlardan bir tanesi şu hidrojen direktman su filtresinin üstten giriyor. Hidrojenle beraber gelen su da aşağıdaki filtrenin çıkışından direktman gördüğünüz gibi şu boruyla tekrar hücremizin alt tarafındaki girişlere giriyor. Gördüğünüz gibi şunu da takip edersek hücrenin alt tarafında girişlere giriyor. Böylece suda bir nevi bir devir daim sağlayabiliyoruz. Ve su filtremizden de çıkışından gördüğünüz gibi direktmen kendi yapmış olduğum blubber bidonu var, ona veriyoruz. Evet, şu an bir akü vasıtasıyla sayın izleyiciler, gördüğünüz gibi şu an komple plakalara bir eksi artı ortada yanında bir tane nötr plaka, bir artı, bir nötr, bir eksi sırasıyla şekilde paralel bağladık. İstediğimiz gibi, dediğim gibi nötr plakaların sayısını arttırıp çoğaltabiliyoruz. Evet, şu an size bir gösteri yapacağım. Gördüğünüz gibi plakalarımız hazır. Şimdi blubber bidonuna dikkat ediyoruz. Gördüğünüz gibi çok aşırı derecede bir çıkış seyretmekte. Tekrar gösteriyorum size uzaktan. Evet. Evet. Gördüğünüz gibi aşırı derecede bir çıkış mevcut. Bu çıkışları dediğim gibi seri paralel bağlayarak akımı düşürüp veyahut da bir PWM devresiyle ayarlayabiliriz.